Selamünaleyküm arkadaşlar. Ne yapıyorsunuz? İyisiniz.
Oldu.
<coughs> Ay Allah'ım, aynı şu soruyu sormaktan ben bıktım ya. <laughs> Ama iyi olduğunuzu duymak yani iyi geliyor insana. Bu ne la? Tipe bir bak bile, o ne la? Oğlum bacağının birinin elbisesi nerede? Malzemeden mi çalmışlar? Kardeş, kim la bu? General Jaina. Vay ana, tipe gel ya. Ama güzelmiş, neyse. Gidelim bizim arkadaşların yanına şey yapalım. PvP yapalım. Hadi bakalım. Go. Brink. <coughs> Hadi bakalım. Elios sekmesini de açalım. Alo gel sen de. Geliyorum geliyorum. TS. Ha TS'yi açayım aynen. Nasıl üstü? Ulan TS'yi ne zamandır açmıyorum. TeamSpeak. Aynen aynen. Hiç aklıma da gelmedi var ya. Neyse açıyorum.
Connected.
Açtım açtım. Neredeymiş bunlar? Ha.
Channel switched.
Ben onlara da aldım.
Ha. Nereden bu? Selamünaleyküm.
Aleykümselam halo.
Aleykümselam.
Geldim.
Hoş geldin.
Hoş bulduk. Tamam ya, bundan sonra buradayım.
Nerelerdesin halo ya?
Valla <coughs> bayağı bir büyük bir ara verdim abi ya.
Görünmüyor çünkü kaç zamandır.
Aynen aynen abi. Ama yok ya, geldim artık, buradayım. İnşallah kısmetse nasipse.
Hadi gel gel. Takım peşinde.
Geldim. Heh. Go go. Bakayım şunu basabilirim. 3000 küsür. Bu kaç vuruyordu?
Sağlam Elios'lar var.
4200.
Hatta hile kullanan da var. Haberiniz olsun.
Hile kullanan ulan arkadaşlar.
Şey var.
Kullansın kullansın da bir Jung.
Junk var. Sen videoya çekiyorsun zaten halo.
Ben de çekiyorum.
Çok
İnşallah da bana da denk gelir. İzliyor hacı, bizim Elios'lar falan da izliyor. Da Elios tarafından selam yollayanlar var bana. <laughs>
Junk'la geçen karşılaştık. Yanında Yataki var. Bana pek kullanıyormuş gibi gelmiyor ama.
kullanıyor kullanıyor. Tek kişi açmaz. Şöyle 3-4 kişi bir grup halinde git bakayım.
3 kişiydik ya.
Bak nasıl açıyor şeyi, hileyi.
Ne açıyor, ne kullanıyor ki abi?
Ne olduğunu bilmiyorum ya. Adamın HP'si gitmiyor ya.
Ya nefesi gitmiyor. Yanında Chanter'la geziyor. Chanter ona bir kalkan atıyor.
Ya Çentur, hayır ben tek de yakaladığım da oldu bunu. 2-3 kişiyle biz tek de yakaladık.
Spirit mi kullanıyor? Spirit mi? Neydi lan o? Var ya.
Adamda Great general itemleri var ben yanlış görmediysem.
Abi ne olursa olsun ya. Hiç fark etmez. Mutlaka canı gider. Sonuçta 3 kişi dalıyorsun.
Allah Allah. Bu sekme niye böyle?
Adamın HP'si hiç gitmediği gibi bizi geldi kesti direkt.
Ha.
Koş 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 koş. <clears throat> Şimdi kafaya indirsen bir tane ölür mü ki? Ölmez ya. Yürü boş ver. Sen bir orada bir dur.
Az önce şey doluydu ya. Elios doluydu buralara.
Hadi ya. Ben geldim diye hepsi kaçmıştır. <laughs> Oba. Kanatlarımızı da gösterelim. Hadi bakalım. Golden Army. O kimmiş ki? Lan ben koşum bitmiş. Ha, iyi tamam. Biraz daha vaktim var ya. Koş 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 koş. Yakala adamları.
Sen görev mi yaptın alo?
Ya arada iki tane kestim ya. Koşarken koşarken şey yaparım. 2-3 tane. <coughs> Öbürü nerede ya? Şu ortada bir tane inviz vardı. Yok mu? Öl lan.
Zümrüt'ü kestiniz mi hiç?
Öldü. Yok.
Ya ben Zumitaları gezdim de hiç Zumita yok ya.
Şöyle bakalım. Şurada olabilir.
Saati alabildiğin oldu mu hiç? Başkasını kestim veya rastladın mı?
Saatini bilmiyorum. Göremediğim için. Ha, Darva'yı az önce 10 dakika önce ben kestim zaten.
Çok güzel. Yok değil yani.
Yok mu?
Yeşil anahtarı isteyen alsın içinden ya.
Bana lazım var.
Aa dur vereyim. Kime? Sana mı lazım?
Beslemeye çalışıyorum.
Onu zarat yapayım da yeşilleri mavileri zarat.
Verdim ben verdim.
Teşekkür ettim.
Ne yapıyor?
Biz yanlış yere geldik ya.
Yok ya, buradan karşıya uçalım.
Aynen öyle yaparız, fark etmez.
Şunu takayım ben de. Otomatik buff'ım muff'ım bassın ya Allah.
Şuraya gidelim.
Sen şey mi oynuyorsun? Atak Cleric mi oynuyorsun?
Şu an atak sigmalar var abi.
He. Atak Cleric de sağlam oluyor da. Ama niye staff kullanıyorsun ki? Atak Cleric staff zor ya.
Niye abi staff'la daha yüksek vurur?
Yok.
Tamam buraya abi.
Casting speed yok.
O da doğru ama.
Var onda casting speed olmadığı zaman
Yalnız abi şöyle bir şey. Klerikler atak speed de yarıyor biliyorsun değil mi?
yani yarıya da çok düşük bir ihtimal. Yani bir iki tane var öyle skill'i. Başka yok ki. Gerisi hep magic skill. Yani ben oynadım Cleric biliyorum.
Atak Cleric'te Magic Boost'a ihtiyacı var.
Ya Magic Boots'a ihtiyacım var biliyorum da hani atak speed de yarıyor yani klerik içinde.
Yani ben yani Cleric şöyle biliyorum ben. Sadece PvP atağı için staff kullanıyorlar. Çünkü yüksek giriyor diğerine göre.
Nereye gidiyoruz? Ana tüh.
Nereye geçiyoruz?
Aa anahtar ustası var.
Boşver anahtarı sesini ya.
Şihinka. Kesmiyor mu?
Döner keseriz. Helio yok zaten. Asma da yok.
Şey mi kesiyorsunuz? Sinika'yı mı kesiyorsunuz?
Burada da var.
Yok Şihinka.
Hadi siz oradakini kesin.
Lan takıldım anasını satayım ya.
Biz de buradakini keselim.
At geliyor, at geliyor, at geliyor. Hoppa. Ha ben aldım. Niye ben aldım ki? 30 attı. 30. Ben 30 atmışım ya.
Yanlış ki. Yanlış ya.
Aa abi Sunayaka var. Sunayaka.
La burada.
Yanlış atladım ama gittiniz mi?
Abi Sunayaka keseyim ya.
Ya 5 kişi bu değil ya.
Nasıl yapıyor abi?
Abi keser.
Çok zor.
Ben alayım agroyu. Ama mana vermem lazım o zaman değil mi? Ay.
Giremezsin. Mesela bize mana lazım olacak. Cleric'e mana lazım.
Bir tane Templar abi. Başka hiçbir şeye ihtiyacımız yok.
Bir klerik
Ya Cleric'imiz var. Bir Templar. Sadece bir Templar. Ama Cleric'in support olması lazım abi.
Bak bir
Sigma değiştirir 2 dakika o
6 kişiyle
tane Cleric
kolay da.
6 kişiyle çok zor keser.
şey atıyor. Grup daveti istiyormuş. Alalım onu. Harem diye biri.
Abi alan da Sunayaka keseceksek bize bir tane şey lazım. Templar.
Ya ben zannetmiyorum bu DPS'le Sunayaka keseceğim.
Abi keseriz. 3 kişi kesiyorlar. Gözünü sevdiğim.
Liderliği ne yapıyorsan yap.
Tamam abi ben alıyorum bir tane şey. Templar.
Dur bakayım Lejyon. Ama şeyi açmamamız lazım.
Ne?
<clears throat> Temp yok mu la bizde? Suikastçı ruhban. Kantor. Hadi be, yok mu?
Bir şey var.
Ali, Ali abi burada değil mi?
Ali'nin çarı vardı.
Ya Ali gitmiş ya.
Evet.
İkisi var orada.
Başka? Ali. Ali'yi arasam mı? Saat kaç? Tamam, saat var hala biraz. Dur bakayım. Işığı kapatsam nasıl gözüküyor? Dur bakayım. Ha iyi, fena gözükmüyorum da ışık olmayınca da şey oluyor. Böyle daha iyi. Böyle daha iyi. Ali'yi arayayım. Ali Münhert.
Ben mavi sandık buldum ya. Şu ganimeti şey yapsana Alo'ya. Sadece kendi alır.
Tamam abi dur. Ne ulaşılamıyor ya.
Şu an kimse rol atmayacak değil mi?
Yok abi, atamaz kimse.
Alayım mı ki yoksa bırakayım mı?
Alın alın siz şeyinizi alın.
Hayır, şu an eğer ben yapmadan önce şey yaptıysanız kutuyu şu an açarsan hiç kimse rol atamaz.
Şu anda.
Rol gelmedi değil mi? Tamam.
Yok.
Tamam. Ben sandık açacağım da.
En yüksek DPS kimde abi?
Şu anda Tris'le bende.
Tris. Tamam. Tris ya da şey, hiç kimseyi almayacağız abi. 5 kişi keseriz biz bunu.
Abi o zaman benim stigma değişmem lazım.
Alır.
Abi koş git hemen stigmalarını değiş gel ya valla. Abi 12 tane 110 atacak yani, boru değil.
Alır. Sal öyle ya. Çok uzun sürmez mi?
Abi uzun sürsün. Hani ne kadar uzun sürebilir? En fazla yarım saat sürsün. Değmez mi sence?
Hadi. Bir deneyelim
Eğer
Stigma
bakalım.
kesersek kişi başı ikişer tane 110 alıyoruz.
değişti.
E yani. Hatta bir kişi 3 tane alıyor. Onu da rolleriz artık.
Bir ikisi daha var. Ay boş ya.
E tamam işte abi, boş. Kimse yok. Hadi gidelim keseyim, ne güzel Sunayaka.
Saat.
Bak mis gibi karşımda bekliyor öyle.
Hadi o zaman.